Evet hocam, Sarı Crocslu bir gezginin kanalındasınız. Cami hakkında kısa bir bilgi alalım.
Cami tarihi ve konum olarak çok güzel bir yerde gerçekten.
Başka bir isteğiniz bir şey var mı hocam?
Teşekkür ederim. Sarı Crocs'a abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Like atmayın.
Like atmayı unutmayın.
Nevruz Hanım, ne düşünüyorsunuz cami hakkında?
<laughs>
Neye güldün Nevruzcuğum?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Hiçbir şey düşünmüyor musun? Hiç camiye gitmezsin değil mi Nevruz?
1836 yılında 1. Abdülhamit miydi? <laughs>
Abdülhamit ne? Gerçekten evet. İlber Hoca görseydi gurur duyardı seninle Abdülhamit Bey.
Abdülmecid.
Ugi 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 ugi. Şeyma Hanım, ne düşünüyorsunuz acaba bu cami hakkında?
Çok eskimiş. Burada ne buldular ne kurdular bilmiyorum ama. Neden yukarı bu kadar? <laughs> Evet.
Neden yukarı bu kadar? Hepimizin Türkçesinde bir şeyler olmuş. Neden bu kadar kötüyüz Türkçe konusunda?
Ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Çıkarken.
Neden kamerayı ağzımıza kadar sokuyorsun?
Evet aynen. Bence de.
Heyecanlandınız değil mi? <laughs> Neyse evet, çok güzel bilgiler verdiniz gerçekten cami hakkında. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar
Şimdi çıkışta okuyacağım bir daha.
son olaraktan Sarı Crocs'un kanalına abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Bunu zaten söylememiş miydin?
Bir daha söylüyorum.
Bir daha mı söyleyeceğiz?
Çıkışta da bilgileri okuyoruz.
Peki.
Bir sonraki bölümde inşallah.
Evet. Daha dur ya. Daha gezinin başındayız ya. Gezi bitsin öyle. Daha başındayız.
Sürprizlerle dolu sanırım diyorum.
Tabii ki. Şu anda daha camideyiz. Hüdavendigar Camii. Hüdavendigar Camii.
Onun başında oku.
O da
Behram
Behramkale Murat Hüdavendigar Camii.
öyle oldu.
Deneyelim ya.
Zor bir isim ama.
kaçmış?
Adam bana deniyor ama ben bakacağım şimdi.
1359 mu?
1359 yılında. Evet. Öyle mi yazıyor? Nerede yazıyor?
Kenarında.
Nerede?
2 i'nin altında.
Hatta bakacağım.
2 i'nin altında nerede yazıyor? Heh, gördüm evet. 1359 yılında yapılmış. Oğlum cami 1359 yılında yapılmış lan.
Adam yavaş.
Dur geliyor.
Nereye gitti o?
Şeye bakıyor, caminin kaç yılında yapıldı.
Caminin kaç yılında? Aha yazıyor işte 1359 diye.
Tarafından arkadaş oradan bak.
Ee,
Kaçmış?
1362 yılında 1. Murat Osmanlı topraklarına katıldıktan sonra 14. yüzyılın yarısında inşa edildiği bilinmektedir.
Yalnız bak, şu ayrıntıyı kaçırmıyorum. 1. Murat Osmanlı topraklarına katılmış.
Evet.
<laughs> Birinci Murat mı katılmış?
Evet, 1. Murat.
1. Murat katılmış.
Birinci Murat katmış mı katılmış mı?
Ben
1. Murat katılmış.
İlber hocam sizi görseydi ağlardı.
Osmanlı topraklarına katıldık.
Niye burada 1359 yazıyor Nevruz?
Nerede?
Ha bak tepede.
Kaç? 1300?
59.
Orada öyle yazıyor.
Sen biraz benim hocam Ramazan Yetkin dinlemen lazım.
Reklam vermiyoruz. Evet gençler, meşhur Athena Tapınağı. Ama çok meşhur. Muhammed bildiğin gibi değil. Çok meşhur kardeş. Nasıl kamplık alan mı?
Demek ki şehirleşme aşağıda oluşmuş.
Bak aşağı kadar yürüyecektin.
Yürümeyeceğiz şimdi.
Ama yürümen lazım. Eğer Assos kentini görmek istiyorsan. Nevruz, yürür müsün aşağı kadar?
Yürürüz ya, işimiz ne?
İşimiz ne değil mi? Oo. Şeyma ne diyorsun?
O kadar yol geldik. Yürünebilir. Yollar uzun.
Bence de.
Nereden yürüyeceğiz?
Bak böyle aşağı doğru gidiyor.
Ben yürümem büyük ihtimalle. Şurada manzara güzel.
Nasıl yürümezsin ya? Sen bir gezginsin ya.
Anca beraber kanka.
Evet arkadaşlar, Muhammed gibi olmayın. Geldiğinizde yürüyün. Bir gezgin yürür.
Yani yüzün.
Geldiğinizde hem yüzün hem yürüyün. Sonra şu Athena Tapınağı'nı da görün.
Ben var ya şu an sadece bir gölgeye oturmak istiyorum.
Bu ne ya? Oturmak, oturmak, oturmak.
Biz yine geldik. Bak yine biz. Bir getir bana şu kamerayı. Biz yine buraya ne diye geldik?
Ne diye geldin?
Biz burada rahat bir kamp yapak diye geldik değil mi?
Tamam.
Rahat erkenden. Saat kaçta çıktık? 8'de. Erkenden kamp yapak. Kanka gidelim, rahat rahat oturalım, hamağa binelim. Bak sandalye getirdin.
Şunu bir döndür döndür bak. Bak bir şey demek istiyorum.
Şu sandalyeye bak. Şu sandalyeye bak. Bu sandalyeyi niye getirdin? Şu sandalyeyi.
O sandalyeyi niye getirdik? O sandalyeyi akşam için. Akşam tezgah kuralım diye. Oturalım, dinlenelim, ne bileyim içeceklerimizi alalım diye.
Peki şu an saat kaç? 5:30.
Ne önemi var?
Peki biz neredeyiz? Biz hala yürüyoruz.
Neredeyiz? Ama şu gün batımının güzelliğine bakmayacak mısın?
Bak şuna bak. Peki şu çantaya bakar mısınız?
Şu gün batımının güzelliğine. Üf lan ne batıyor yalnız ya.
Çevir kamerayı. Bak hala benim sırtımda çanta var. Ben hala oturamadım. Ve hala gidecek 7,5 kilometrelik yolumuz var.
Oturma zaten. Oturma zaten.
Bunlar ne yapıyor? <laughs>
<laughs> Evet. Nevruz performanstan ödün vermiyorsun.
Buraya.
Geçmeyin ya.
Ne demek geçmeyin?
Bura. Videomu fotoğrafını buldum.
Fotoğrafını mı gel? Şöyle mi? Yeter bu kadar. Buldun mu kardeş gölgeni?
Buldum, ben daha buradayım.
Burada mısın?
Nereye geziyorsanız gezin.
Kardeşim sen biraz Midilli'ye bak da biraz türkü oku, şarkı söyle, şiir yaz. Yani gençler bu kadar şakaya vurduk. Assos Antik Kenti'ne geldiğinizde kesinlikle zaten ilk göreceğiniz şey Artemis Tapınağı. Pardon, Athena Tapınağı.
Kesinlikle. İlber hocama da buradan sevgiler. Hocam seni bir gün bulacağım. Fotoğraf çekileceğiz. Bir de imza isteyeceğim senden hocam.
Hocam şu arkadaş çeyiz yapmıyor da şey yapıyor. Veriyor parayı.
Evet. Athena. İşte Artemis'le Athena'yı hep birbirine karıştırıyorum. Ama Athena yani. Az sonra da aşağı doğru yürürüz herhalde değil mi kardeş?
Yani kesin yürür.
Vay Muhammed kardeşim vay. Bir de dağcı olacağım be.
Şuraya şimdi bir yatacağım.
Nereye yatacaksın?
Matutu koyacağım bir yatacağım.
Burada yatmak yasak, terbiyesiz. Evet arkadaşlar, şu an Assos tepeden tam olarak aşağı inmeyeceğimiz için şöyle Athena Tapınağı'ndan size aşağıyı bir göstermek istedim. Tabi biraz tehlikeli bir yere geldik ama burası tüm antik kentin çok daha güzel görüldüğü bir yer. Şöyle devlet agorası, çeşmeler, meydan, hepsi buradan rahat bir şekilde gözüküyor. Kuyular. Evet. Birazdan da aşağı koya gideceğiz. Bugün kamp orada yapacağız. Onun haricinde buradan bile limanın o berrak suyu gözüküyor yani. O yemyeşil dibi gerçekten mükemmel suyu. Buraya geldiğinizde kesinlikle limana gördüğünüz karşıdaki karayolundan gidebilirsiniz. Hemen arabayla 5 dakikanızı almaz. Buraya kadar gelmişken sahilde bir yüzün derim. Evet. Assos'tan selamlar. Heh.
Yapanlara
Teyzeciğim nasılsın?
Vallahi
Bak geldim yanına.
İncir vereceğim.
Ama ben anne incir mi vereceğim?
İncir, incir. Kuru incir çok güzel valla. Şimdi bak bu
Ben her gün incir yiyorum ya. Ben deli gibi incir yiyorum teyzem.
Bu Mersinli teyze, bu Akdeniz'den geliyor, incirin içinden.
Ben Mersinliyim. Biz İzmir'den geliyoruz. İncirin bağrından geliyoruz.
Sizin o çok olur bu da.
Vallahi ben ama dönüp yanına uğrayacağım dedim ya, o yüzden geldim. Nasılsın, iyi misin?
Kekik ha. İyiyim, kekik verin.
Vallahi bir şey istemiyorum. Ben sadece seni göreyim yeter.
Ne bileyim valla ben de bir şey satamadım da ondan.
Hadi ya. Ha, ben de öğrenciyim şimdi. Her yerden böyle alırsam kekik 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 ben.
Aman lan bir paket şey ben.
Vallahi ne kadara satıyorsun?
Ne böyle devirip bunlar çayına koy, salatanı ek, ne yaparsan yap hemen al karabiber gibi.
Ha şimdi biz de hep böyle geziyoruz geziyoruz. Onları çantaya doldur doldur. Nereye kadar gideceğiz böyle? Bizim de şeyimiz var.
Mesela belki kebap yaparsın üstüne atarsın.
Ne? Kebap yaparın üstüne. Sen bak bu Adanalı.
Yumurta omletin üstüne.
Teyzem bu Adanalı. Bu kebabı da yapar, keki de atar.
Zeytinin üstüne.
Ha bak yağın
Ya yoğurt çorbası yaparsın.
Şimdi şöyle bir şey diyelim.
üstüne.
Mesela buraya gelenler gelsin teyzemin yanından kekiğini alsın işte, incirini alsın.
Yani teyze isim neydi teyzem?
Fatma teyze.
Fatma teyzem.
Teyze bunlar
Alışını galiba.
Fatma teyzemden kekik alın.
YouTuber'lar 50.000 takipçileri var.
Başka neyin var kekikten başka?
Nereden
Kekikten başka neyim var? Papatya var, sabun hiç almasınız.
Papatya, kekik, sabun, zeytinyağı sabunu.
Bak sabun da var. Zeytinyağı sabunu. Bu torba incirim var. İncir
İncir hele almadan dönmeyin.
alma.
Mutlaka Fatma teyzenin yanına uğramadan Assos'a geldim demeyin.
Yani burada Fatma ablamın da reklamını yapmış olalım. Vallahi teyzem var mı bizden bir isteğin?
Neyse bak bu torba bir şey mi almalısınız? Hadi peki.
Kendine çok iyi bak. Kusura bakma bir şey alamadık ama. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. Bu vesileyle Fatma teyzeme de bir merhaba demiş olduk. Değil mi Şeyma?
Ne kadarmış incir?
O kimden düştü?
Aa ben.
Bence de. Bizden düştü çünkü.
Ne kadarmış incir Yiğit, sordun mu?
İncir ne kadar mıymış?
<laughs>
Alacak mı Nevruz? Alacaksan hemen sorayım.
<laughs> Ne kadarmış ya? Üstünde nakit yok. Alırdım yoksa.
Nevruz'un üstüme nakit yok yalanını ne zaman kadar dinleyeceğiz acaba?
Evet, bir incir al da şey, bir tatlı ihtiyacımız var.
Evet. Burada şey böyle yani.
En son parama su aldım işte.
Mis gibi Assos'un çarşısı.
Nakitim yok. ATM bulursam parayı Ben ne istediğini buldum.
Güzelim çarşısı Assos'un. Evet.
Biraz benziyor.
<coughs> Ne istiyorlar, ne istiyorlar, ne?
<laughs>
Aha benim köpeğim. Bak French Bulldog geliyor. Evet şöyle. Şu çarşıyı gezin ya.
Aa, ihtiyar olunca bunların sesi yukarı geliyor.
Yani çarşı yani baksan bizim evde aynen bundan var. Halamgil'de de var bundan.
Bizde de var.
Ki acaba buradan mı almışız sormak istiyorum. Nereden gidiyoruz?
Nevruz'da da varmış bak, Nevruz'da da
Soldan mı gidelim?
Yani
Hadi soldan gidelim.
varmış.
eksik olur mu?
Buradan mı gidelim? Yok
Benim
He yok lan.
soldan gidelim.
salonumda her şey var mı biliyorsun.
Bak. Bayılıyorum bu köpeklere ya.
Neydi bunlar?
French Bulldog.
3 maymun.
Denizli'de çok var. Ne biliyorsun? Hani bak 2 haftadır ben aynı zaten bir şey almadım. Ne almam? Bundan almam.
Yanlış, biz buradayız.
<laughs>
Biri 50 biri de onu alır.
Üf, ne batıyor be Bilo. Ne batıyor? Tabi biraz hızlı yürüyorum.
Ne batıyor?
Güneş batıyor.
<laughs> Ne batabilir?
Güzel Türkçe. Buyur abicim. Evet abi buradan çıkıyorsun. Buradan. Geldiğimiz yerden.
Tarif de verildi arkadaşlar. <laughs> Her türlü.
Tarif de verildi tabii ki. Tarif de veririz yani her türlü. Gittiğimiz yolda bilmeyeceksek. Ya böyle işte yukarıdan aşağıya kadar öyle rengarenk kıyafetlerden, kumaşlardan, işte ne bileyim takılardan.
Google Maps'e gider hastane yapıyor.
Böyle hiç bizim çocuk vardı burada. Şey söylüyordu. Nerede o?
Senin çocuk, senin abiler, senin ablalar bitmiyor mu? Senin çocuk ki.
Yukarıda bir çocuk vardı da. Ya vardı ya türkü söyleyen.
Herkes de tanıştığı için iyi o.
Ama onun hiçbir şey bitmez.
Tanıdığı çok.
Yani gençler böyle yukarıdan aşağıya Assos'un içini sizin için böyle gezdirdik sağını solunu. Assos'a geldiğinizde bizim için de Fatma teyzenin yanına bir uğrayın. Bir kekiğini yiyin. Yiyin kekiğini.
Akşam yemeğine ki.
Kekiğini yiyin bir.
Çiğ çiğ.
Aa bizim adam orada. Neredeydi, orada mıydı? Yok be orada değil. Orada olsaydı bize bir şarkı söylerdi de. Maalesef orada değil.
Nereye gidiyoruz şimdi? Hangi koydu? Bak gene unuttum.
Karnımızı doyurmaya Kadırga.
İlk karnımızı doyuralım, sonra Kadırga'ya gidelim.
Kadırga koyuyor.
Evet, Kadırga koy.
Kampımızı da orada.
Kampımızı da orada atalım.
Peki bu akşamki yemek sponsorumuz.
Gün batımı Keyiften seyrediliyor. Böyle bir güneşi bir daha ta yarın
Bir Huser Yaylası'nda buluruz bu güneşi, bir de burada buluruz. Var mı isteğin hocam? Kendine iyi bak.
Assos'tan sevgilerle. Aşkın kenti.
Aşkın kent.
Tamam dur arayayım onu gidebilirsin.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz, teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Bak bu akşamki yemek sponsorumuzu tanıtır mısın?
Bu akşamki yemek sponsorumuz Nevruz Bayav'mış.
<laughs>
Muhammed Gülatlar öyle söylediler.
Şuraya koyuyoruz, oradan takip edebilirsiniz.
Ne yiyeceğiz Nevruzcuğum?
Ne yiyoruz?
Ne yedireceksin bize? Şeyma, ne yemek istersin?
Vallahi her şey olur şu an. Çok acıktık.
Her şey olur diyorlar.
Yani çok da değil de. <laughs>
İyi bir varalım. Yemeğimizi bir yiyelim.
Ben boru kebabı istiyorum.
Koyda görüşürüz diyelim o zaman. Boru kebabını ben sana yedireceğim koyda, merak etme. Koyda görüşmek üzere. Üf, yalnız ne yansıdı be, şu yansımaya bak. Üf.